İyi günler sevgili izleyiciler. Vizyon Terapi saatinde tekrar beraberiz. Bugün aslında e, toplumda çok yaygın olan ama pek konuşulmayan, hatta hiç konuşulmak istenmeyen, e, neredeyse e, olguların yarısı aile içerisinde maruz kalan çocuklarımızın istismarı, çocuklarda özellikle cinsel istismarı konuşacağız. Değerli bir konuğum var yanımda. Yardımcı doçent doktor Neylan Ziyalar. Hoş geldiniz efendim.
Teşekkür ederim abi. Hoş bulduk.
Siz e, İstanbul Üniversitesi Adli Tıp Enstitüsü'nde çalışıyorsunuz.
Evet.
E, özellikle e, çocuklarda cinsel istismar konusunda bayağı bir e, çalışmalarınız var.
Evet.
Hatta Adli Tıp Enstitüsü'nde bu birim, böyle bir birim de var.
Evet.
Burada da aktif olarak görev alıyorsunuz. Yine e, Çocuklar Cinsel İstismar Önleme Derneği diye bir dernek var. Bunun kurucularından aktif üyesisiniz yine.
Evet.
E, aslında istismar, ihmal, <clears throat> e, çocuklar işte kötüye kullanımı, fiziksel istismar, cinsel istismar gibi çok tanımlamalar var ama e, ne dersiniz aslında Sayın Ziyalar? Bir şöyle genel anlamda bir şey söylerseniz, çünkü çok karışık bu konudaki terimler.
Doğru. Doğru.
E, aslında e, <clears throat> toplumumuzda çok yaygın biliyor. İşte yüksek sesle konuşmak, işte çocuğu aç bırakmak, işte çocuğa karşı işte sorumluluğunu yerine getirmemek, işte dayak atmak, erken yaşta işte çalışmaya zorlamak e, gibi e, aslında fiziksel, duygusal anlamda ihtiyaçları anlamında karşılık vermemek aslında hepsi de istismar kapsamı içerisinde. Bu kadar da geniş bir konu. Ne dersin? Biraz bunu daraltalım bence.
<laughs> Evet. Şimdi aslında gayet e, derli toplu söylemek gerekirse çocuğun her türlü gelişimine zarar verecek davranışlar, e, ki bu davranışlar yetişkin tarafından yapılabilir, toplum tarafından yapılabilir, hadi, ya da e, örgütlü bir biçimde yapılabilir. Her tür çocuğun gelişimine zarar verecek her tür davranış istismardır. Tabii bu çok geniş bir tanımlama. Bir biçimde bunu biraz tasnif eder veya sınırlandırmaya çalışırsak, öncelikle fiziksel istismardan bahsetmek gerekir ki bu e, çocuğun bir şekilde kaza dışı yaralanmaları şeklinde tarif edebiliriz. Yani bir kaza sonucu olmayan bir başka birey tarafından gerçekleştirilmiş olan çocuktaki yaralanmalara fiziksel istismar diyoruz. İkinci türü cinsel istismar. E, cinsel istismar da çocuğun bir biçimde bir yetişkin tarafından o yetişkinin cinsel uyarımı ya da doyumu için kullanılmasıdır.
Fiziksel istismar, cinsel istismar, üçüncüsü ekonomik istismar. Ee, burada çalıştırılan çocuklar, e, yaşı gereği çalışması e, yasak olmakla birlikte çalıştırılan çocuklar, onların ekonomik bi- biçimde istismar edilmeleri. Bir de duygusal istismar var ki biz buna şemsiye istismar türü diyoruz. Bu diğer saydığımın her birinde hiç şüphesiz ki duygusal olarak da çocuğa zarar verici bir takım davranışlar mevcuttur. Tabii unutmamak gerekir. Bunlar e, yetişkinin bizzat yaptığı davranışlardır. Bir de ihmal var. İhmali de istismardan ayırmamak gerekir. İhmal de yetişkinin yapmakla yükümlü olup da yapmadığı, yapmayı ihmal ettiği e, davranışlar neticesi çocuğun bir takım zararlara uğraması hali.